Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni hayvanlarını göstereceğim. Burada iki tane civcivimiz var. Bunların türü yaban gold, mavici. Bunların yanında fizan da almıştım. Ama fizanlar daha şu anda küçük oldukları için onları gezmeye çıkartmadım. Fizanlar on on beş günlük, bunlar otuz otuz beş günlük hayvanlar. O yüzden gezmeye çıkartmadım. Bunları gezmeye çıkartacağım. Şöyle çıksınlar. Çık bakayım bir. Heh. Bu gördüğünüz tavuk arkadaşlar, tavuğu. Burada horozu, horozunu tutamadık ama tavuğunu tutalım, inceleyelim. Kaçtı. Evet, şöyle alalım. Kafesimize koyalım, kafesin üstünde inceleyelim. Şöyle bir koyduğumuzda kuyrukları daha çıkmamış. Kuyrukları kısa olur zaten bunların. Şöyle bakalım, arka taraflarında biraz blueluk var. Sonra sakalları yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Şöyle netlesin, evet. Sakalları yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Bu atlasın. Tavuğumuz gitti. Horozumuzda da aynı şekilde. Horozumuzun arka tarafında blueluk daha çok. Abi, ama o blue tüyü atıp yeni tüy çıkartacaktır. Şöyle netleyeyim ha. Bunlar e, bu şekilde aldım. Fizanlarla beraber. Fizanlar yukarıda. Fizanları çekemeyeceğim. Evimizde misafir var. Misafirler gittiğinde fizanları da gösteririm. Bunları büyük ihtimalle dükkanımıza götürürüm. Evde pek fazla durdurmam. Evde bir hafta falan daha dururlar. Büyük ihtimalle gerisi dükkana gidecek. Rahibe fizanlar da aynı. Bir ay falan kendi evimde bakacağım. Sonra geri onları da götüreceğim. İnşallah sağ salim bunların yavrularından alırız. Eğer rahibe fizan istiyorsanız rahibe fizanların videosunu da göstereyim. Ee, sadece benim aldığım yerde mavici yumurta, mavi yumurtacılığın şey, boydakilerin sadece bir tane iki horoz, bir horoz, bir tav iki tavuğu kalmıştı. Bir horoz bir tavuğunu bir aldım. Bir tane tavuğu kaldı arkadaşlar. Onu isteyen benimle irtibata geçer. Ee, yorumlara yazarsanız ben oradan Instagram hesabımı yazarım. Oradan konuşuruz.
Oradan telefon numarasını veririm. Aldığım yeri. Şu anda ben Didim, Aydın Didim'deyim. Aydın Didim'de aldım bunları. Zaten Aydın Didim'de pek su tavuğu üreten yok. Benim bildiğim bir o aldığım yer var. Bir de e, halı saha vardı. Burada halı sahanın bahçesinde besliyor. Orası satılık değilmiş ama. Bir de ayrı bir yerde sultan tavuğu vardı. Sultan tavuğunun anacına iki yüz lira diyordu. Yumurtalara on beş lira, civcivlere de otuz liraydı. Sultan tavuğu almadım. Oradan almadım. Daha uygun yer buldum. Bunları daha uyguna buldum. Buradan oradan aldım. Zaten Sultan'ı alan adam da benim aldığım yeri de almış yavru olarak büyütüp anaç yapmış. Sesim biraz kötü olabilir. Daha, daha yeni uyandım. Boğazım biraz gıcıklandı. Bu şekilde geziniyorlar arkadaşlar. Dışkıladı oraya zaten. Ee, bunları nereye koyuyorum biliyorsunuzdur. Benim önceden Hint bülbülü kafesim vardı. Hint bülbüllerimin bir kısmı öldü. Bir kısmını da sattım arkadaşlar. Oradan bir uçtu. Bir kısmını da sattım. Yani evimde kuş yok şu anda. Kuşların hepsini bazıları öldü, bazılarını sattım. Balıklar da aynı şekilde. Sadece iki tane balığımız var. Bir de dün yavruladılar. yedi sekiz tane yavrumuz var. Balıklarımızda çok güzel ufak bir akvaryum yaptım. Siyah balıklar sadece arkadaşlar, siyah. Erkeğimiz kulaklı erkek. Siyah balıklar var. Sadece siyah üreteceğim. Şöyle çekeyim. Kuş kalmadı. Kuş kalmadı. Bunları da Hint bülbüllerinin geniş salma kafesi gibi şeyleri vardı. Bunları oraya koydum. Fidanlarda ana kucağı yaptım. Termostatlı falan. Kuluçka makinesi bozuldu zaten. Ee, on tane yumurtanın içi doluydu. altı tanesini yani çıkabilmeye çalışmış. Nasıl desem altı tane değil de ha, dört tanesi çıkmış arkadaşlar. iki tanesi de kabuğun içinde e, ölmüş. Diğer kalanlar da zaten çıkanlar da e, iki tane suyun içinde boğulmuştu arkadaşlar. Kendilerini su nem kabının içine atmış. Onun için o sorunu ortadan kaldırmak için yeni bir sistem arıyorum. Geri kalan iki tanesi de zaten ölmüşler arkadaşlar. Ben Aydın Didim'de değildim, memleketteydim bildiğiniz gibi. O ördeklerimi de e, ördek besleyen başka birine verdim. Memlekettekileri.
Bu şekilde kuş sesi duyunca bir an şey yaptılar. Bunları çıkarttım dışarı, bu şekilde geziyorlar. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah sağ salim bir şekilde büyütürüz. Yumurtalarından alırız, üretebiliriz İnşallah. Maşallah demeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Bay bay.